Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Şifremizle birlikteyiz. Şöyle orta tarafta Daily Cipher yazıyor. Bakın ona basıyoruz. Ekranımızı kırmızıya çektik. Ben şifreyi sağ tarafa tablo olarak veriyor olacağım arkadaşlar. Oradan rahat bir şekilde bakarak da yapabilirsiniz. Şifremiz G A S dostlar. Şöyle G harfiyle başlayalım. Çizgi, çizgi, nokta. A için nokta, çizgi ve S için dostlar üç tane nokta. Hop, bir milyonumuz hayırlı olsun arkadaşlar. Şöyle Lord'da da az kaldı. Şöyle üç bin yedi yüz para kaldı. Onu da olunca Lord'da olacağız inşallah. üç milyon yedi yüz bin pardon. Bakalım hayırlısı olsun arkadaşlar. Herkese bol kazançlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.